Ne maç abim onu söyleme.
Premier.
Abim o yarın çok sıkıntıya düştü bu arada.
Ha.
Dolduruyorum.
Kaçtaymış o? Kaçtaymış o? Ona da katılalım. Hepsine katılalım.
Abi ben yarın arabayı yıkayacağım. O kaçtaydı abim?
Gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Ekran var mı? Sevgimiz yok. Çok iyi.
Bekle.
Evet bana da can lazım ama.
Dolduruyorum.
Vurdu İso ya, vurun şu İso'yu.
Çok vurdum ona.
Abi ben bu hileyi açtım.
Tuzağımı buldum.
Allah götümden yiyorum.
Spike'ı yerleştirdim.
Lan şu omunu sumo benim, benim canım yok ya.
Omun da omun da. Ananı.
Bir düşman kaldı.
Sessizlik.
Yukarıda.
Ah vuramadım be.
Bak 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 Ayfer nasıl koşuyor üstüne bak.
Gölge çıkıyor. Gölge çıkıyor.
Oğlum onun var lan.
Sıradaki.
Buradan altı boş mu?
Kapıyı kapattım.
Boş.
Tuzağımı buldum.
Tamam.
Kırım o be.
Spike'ı yerleştirdim.
Basmayın.
Çok yakında.
Dur.
Sola geçti Sage.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Burada yine.
dört atayım bari ya, dört atayım durun. dört dört vurmuş olayım.
Hı.
Nerede o?
Abi bloklama.
Ha, bir dakika da birimiz de site'da kalsa mı acaba? Ha yok tamam.
Burada burada.
Başlangıcında biri var.
Sal bana, ben vurayım. Baitle beni, baitle beni, baitle beni, baitle beni.
Burada.
Vur abi artık.
Baitle beni, baitle beni. Tamam.
Tam arkalıyordum ben.
Neredesin?
A'da
Dolduruyorum.
Uzak uzak uzak.
Heaven dikkat ha, Heaven dikkat.
Hadi be, beni vurdular.
Sana söyleyeyim geç kaldım.
Oğlum vandalı vardı.
Kör güzel kafada işte. Biliyordum bak, biliyordum. Kör atıp gideceğini biliyordum.
Görüş kısıtlanıyor.
Heaven dikkat.
Lan nasıl kapattı?
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Helalsiniz.
Helal be.
Bir daha.
B'ye smoke atayım, shift'e girelim. B'ye smoke atıyorum.
Gölge çıkıyor.
Hemen gösterme abim. Hemen gösterme. Hemen gösterme. Hemen gösterme.
Ses yapma, ses yapma Fatih.
Bak ilk Kendisi alacak adam vuracak.
Fatih'i durdurun.
Bak nereden biliyorum.
Bak dönüyorlar, gördün mü?
Aptallara kadar ses vermişsin.
Kendini geliştir.
Seni bulacağım.
Onun mandalı bana lazım diyecektim. Spectre'sı var.
Geçemedim altından.
Abim çık oraya çabuk. Çabuk çık.
Heaven var.
Çıkamadım çıkamadım. Çıkamadım, çıkar gibi kafama yedim.
Allah! Allah Allah da kulları kul değil. Bir yandan da yürüyeyim.
Bak kafa.
Mal gibi oynuyorlar ya.
Heaven'dalar.
Arka dikkat ama.
Yeşiller sağ bu arada.
Dinlen artık.
Ah, göremiyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ah vuramadım. Heh.
Helal.
Arayın lan dur.
An
Allah.
Evet, istediğin kadar duvar
Bu el dümenden B yapacak.
Nasıl kaçacaklar?
Ben bir bardak su almam lazım.
Yukarıda var Heaven tarafında. Sağ tarafa dikkat edin.
Kamera devre dışı.
Haydi çık.
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
Bela. Bela.
Bela mı? Şeyde altta. Ben gidiyorum abi ölmeye.
Bu side şey mide kaçtı.
Ha mide kaçmış.
Bela. Abi bela bela.
Ana ben onu unuttum lan. <laughs>
Ben satıyorum abi.
Ben de adamı
Ben satıyorum. Ben satıyorum.
Adamı kovaladım bir de ben.
Belasını çaldı.
Belasını çalmışım.
Abi.
Bırak o sanki o benimkini çalmıyor. Elimde videosu var. Utanmaz.
Abi ama sen öyle bir yerde bela diyorsun ki adam bana piklediği an bela diyorsun. Ben sana üç kere dedim.
Bir de bir de yüz yirmi vurduğum adamı vuruyor utanmadan. Videosu bile var.
Abi, ben satıyorum maçı. Ben burada bekliyorum.
Çaylak Radiant YouTube, Instagram ve TikTok'tan izleyebilirsiniz.
arada, arada şerefim,
Burak'ın ace'imi nasıl çaldığını.
Hadi.
Ha duvar kurdu. Ulan kafama vurdular. Neredesiniz?
Abi son sekinden de rahat ol.
Ya ben T P basıyorum, T P basıyorum ya. Ya bu Chamber'ın içinden geçtiler ya.
Ne? Ne?
Bir düşman kaldı.
Neyse tamam aldık ama.
Seni bulacağım.
Chamber'a var ya deli gibi bak. Adam sağında lan hemen.
Hadi. Tamam vurdu vurdu. <laughs> B'ye fake smoke atıyorum.
Dün bana bin lira kaybettirdi. Hatta bin beş yüz lira kaybettirdi.
Al bura.
İki tane atıyor bir de manyağa bak.
Seni bulacağım. Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştirdim.
Bak arka var gördün mü?
Bir he, tane haven var. Haven.
Bir de niye cancı yok ya?
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ya seksen şeyde ağaçta.
Burası.
Helal.
Son böceği de ezdi.
Arka tarafa ışınlandı, arka tarafa.
İndir.
Şimdi iki kişiyiz.
Dönelim mi buradan?
Bak evet var.
Sıkmıyorsun. Hemen sıkmıyorsun, arkalarından giriyoruz.
Gel gel.
Burak
Dolduruyorum.
İkinci adamı gördüm.
Kör attı.
Bekle bekle.
Ta.
Mal.
Arkadan geliyor bu. Av başladı. Ama yani bu adam bir yerden koşuyor. Sol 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 sol.
Bir düşman kaldı.
Sol dersen ben direkt sola bakarım. Onu deme bana.
otuz yedi.
Ev, abi yarısı maç için yedi sekiz pardon dokuz. Evet
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada. kırk vurdum. Helal lira iyi para.
Gölge çıkıyor.
Abi volladı.
Gölge çıkıyor.
Buz geldi. Bir buz daha geldi.
Abi direkt, direkt vuruyor, direkt vuruyor, direkt vuruyor. Uluç abi helal sana ya. Vallahi Uluç abi de olmasa var ya.
Açık saydın.
Hadi be.
Açık saydın gir.
Heaven, Heaven.
Heaven tarafından geliyor Reyna.
Bir Heaven bir aç.
İndir. Birini bulduk.
Heaven daha ağaca inmiş olabilir bu arada. Beni bekliyor ya. Girdi fight'ta.
İndir.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Ne yapıyorsun adam ulti atıyor. Abisi gibi pikliyor ya. Heyecanlı pik.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Hadi ona iki. ona ikiden döndürmesinler.
Yok.
Abi tutar.
Döndürürler valla, döndürürler mi döndürürler.
Döndüren gördük biz daha önce, videosu bile var.
Abi,
Finalde Combat Rey çıkmasın bunlar.
Yan hesapları falan.
Yapıyorlar ya öyle.
Eren niye öyle bir şey yaptın?
Ne bileyim, belki buradan Gekko pikler vurur diye piklemedi bu
Kör atıyorum.
Burası.
yüz yirmi nedir ya?
Dolduruyorum.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Abi girdi.
Bir düşman kaldı.
Şifacı öldü.
E o nerede?
Kaçı alayım abi? dokuza al abi. dokuza al. dokuza beş kişi çıkartırız biz.
Ultim hazır. Öldüğün için çok üzgünüm. Ama büyük resmimde yerin yoktu zaten.
Er Eren az daha video geliyordu ha.
Taraf değiştiriliyor.
Evet evet, evet. Az daha geliyordu, durdum böyle.
Bizde bu.
B'ye
B'ye smoke düşeyim buradan.
Uluç abi sen B'ye gel. Uluç abi sen B'ye gel. B'ye gel. Sal midi bana sal.
Burada ses var.
B B B B B.
Düşmanlar B'de.
B'den bir de mi dönmüş o? B'den bir de dönmüş. Eren yardımındayım abi. Kontandayım helal. Gel gel. Bir daha pik alalım oraya. Oğlum o ne lan?
Alamadık.
yetmiş beş Omen. yetmiş beş Omen.
B giriş.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Biri işaretlendi.
Bıçakla indiririz onu ya.
Biraz soluklanalım.
Sen buradan bak, ben karşıya ışınlanıyorum.
Çok iyi lan.
Tamam abi.
Girerlerse kaç. Burada yok.
Aa var bura.
Döner mi lan acaba mide? Zorlasanıza bakayım mide, mide dönecek mi?
Lurk'teyim buradan çıkayım mı?
Uluç abi önündeydi en son Reyna. Sağ tarafında, sağ tarafında.
Bir düşman kaldı.
Tamam önünüzde o ya, uğraşın artık.
Sage burada. Tamam piklemez daha.
Kapıydı galiba.
Kapatmış arkasını vallahi yamyama.
Ay o duvar açıktı bu arada.
yüz beş.
Ah be.
Başını...
Ben Reyna, Reyna'da düştüm sandım.
Helal.
Ee, ben geri Chamber main'e mi dönsem ne yapsam?
Geliyorlar, geliyorlar.
Yok bura.
Şerefsiz. Mid oynuyor.
B'de düştü.
Hazır.
Abi
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Nasıl lan?
Helal.
Beş can.
Helal.
Görmedim ya.
Savunucular kazandı.
Kahveler benden.
<laughs> Uluç abi sen denemeseydin ben deneyecektim biliyor musun onu?
Ortamı olsun sade mi?
<laughs> Gördüm ben oraya en son geçerken.